Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Merhabalar, Haber Ajans kanalına hoş geldiniz. 3 Nisan Cumartesi reyting sonuçlarını derledik. 3 Nisan'da ilk 3 sırada Gönül Dağı, Kardeşlerim ve Survivor bulunmakta. Şimdi sırasıyla 1. sırada Gönül Dağı 10-19 reyting, 2. sırada Kardeşlerim dizisi 10-12 reyting, 3. sırada Survivor yarışması 5.55 reyting, 4. sırada Gönül Dağı dizisi Özet 5.42 reyting, 5. sırada Fox Ana Haber 5.36 reyting, 6. sırada Kuzey Yıldızı İlk Aşk 5.11 reyting, 7. sırada Kardeşlerim Özet 4.20 reyting, 8. sırada Show Ana Haber 3.80 reyting. Videomuz bu kadardı. Sizler de izlediğiniz dizileri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.